İyi akşamlar herkese. Antikam, e, biz senin ayağına mı getireceğiz kızım böyle yemeğini? Hı?
Davardan ayrılmıyor ne yapsın?
E, davara baksın, önemli değil. Biz onun ayağına da getiririz. Heh.
Et istiyor onu yemek.
Şey mi, et sulu, deri, derinin et suyu, pilav.
Pilav, pilav, makarna, et suyu.
Hı. Dün onu ben iyice doyurdum.
Yani alıştı biz. Kışın ne yapacağız bunlar alışmazsa?
An, a, şey Antika annemin arkadaşlar. Annem onu büyüttü. Elleriyle, biberonla.
Ye antika ye. Ye. Alıştı ete ya, yemiş şimdi bunu. Hadi ye. Sıcak.
Sıcak sıcak ondan anne.
Sıcak ondan mı?
Gel kuzulara bakalım. Evet, şimdi bir kurt testi yapacağız. Aslında bunu getirmiştim. Ses bombası arkadaşlar. Ee, şarja taktım ama burada şarjı bitti. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi kurda denk gelmediğimiz için e, anca bunu bu şekilde yapabiliriz. Ses inşallah gelir. Ee, videomuza başlayalım. Gerisini anlatacağım. Hadi bakalım atlayın. Bakın annem orada kurt sesini açtı. Ah, hoparlör olmalıydı. Hoparlör olmalıydı. Açtın mı? Ah, hoparlör olmalıydı. Ama bunu yine yapacağım. Tamam mı? Bunu hatta böyle Azat Paşa gece böyle arkadaşlar. Hoparlör olsaydı. Hatta geldim annem açtı mı dedim, açmış. Ben bile duymadım ama orada bir köpeklerin hücumunu gördünüz. Daha ya işte var ya, böyle deli oluyorum ya. Şimdi tam açtım. Azap'la Kanas arkada. Azap, Azap ön koltuğa geçti. Tamam mı? Onları tam o esnada açmam gerekiyordu. Azap ön koltuğa geçti. Önde içeriden açılıyor. Bu taraf kırık. Onu açmaya çalıştım derken aslında beraber hücumlayacaktım onları. Neyse bunu şu an bana acayip sinir oldum. Neyse bunu yapacağım. Gene yapacağım. Şimdi bunu bugün aslında ya hoparlör çalışmadı. Şimdi bak. Bunu şarj ettim aslında. Bir gelirken denedim. Bak kapanıyor. Neyse kanasım. Tasma taktım ama böyle ufak bir tasma. Ona güzel bir tasma yaptıracağım. Şimdi ee, bir dahakine gene alacağım böyle Azat olabilir, Paşa. Gene bu ekip. Ee, yani aynı şekilde ormanda hoparlöre bağlı bir şekilde. Aynen bu sistemle bir anda indireceğim onları. O sırada kurt sesini açacağım. Demin gördünüz zaten nasıl gittiklerini. Daha ses yüksek olduğu zaman daha bir farklı olacak.
Onu yapacağım. Ama gördünüz bir façanın bir tepkiyi gördünüz orada. Evet şimdi bunlar nereye gitti? Kanas kaybolma. Bir bakalım onlara. Dağıldılar gittiler. Şimdi arkadaşlar bu yani bir kurt kadar değil. Veya şöyle söyleyeyim, bir ölü kurt testinden daha gerçekçi bence. Çünkü ölü kurt adı üstünde. Ölmüş bir hayvana dalmak bilmiyorum ne kadar gerçekçi olabilir. Şimdi bu e, düşünün işte e, arabadan indiriyorum bir anda. E, şöyle ileriden bir kurt sesi geliyor. Yani bu tasarlayabildiğim en iyisi. İleriden bir kurt sesi geliyor ve köpeklere aslında kıs kıs bile yapmayacağım. Biliyor musunuz? Yani bunu da yapabilirim. Bir anda indirdiğimde kurt sesini duydukları zaman şöyle bir dikilecekler ve koşmaya başlayacaklar. Ya bu aslında tabii ki bizim aklımızla şu tabii ki kandırmaca. Ama köpek o kandırmacayı anlayamaz. İleriden kurt sesi geliyor derler ve giderler. Kanas. Ne yakışıklı oldun lan sen. Kanas paşam. Aslanımın tipe bak ya. Koçum benim. Çok güzel olacak Kanas arkadaşlar. Büyüsün, ekelesin, kapama patlasın böyle. Hele o ağzı mazı beyazlamaya başlasın. Siz seyredin Kanas'ı. Uğur Çağlar. Üreteceğim dedi, üretti. Kendi kangalımı. Yarın öbür gün Kanas'ı sultana çekeceğim. İşi bitireceğim. Yani ne olmuş olacak? Ya bugüne kadar çok kangal getirirdim ben. Getirdim, paçayı getirdim. Veya şu anda getiririm. Ee, başka bir enik de getirebilirim. Ama benim projem, ben kendim çıkaracağım. Uğur şöyle yaptı, böyle yaptı dediler. Bu köpeği çıkardılar. Çıkardı diyecekler. Mesela Kanas. Yarın öbür gün bir sezon sonra işte Kanas Sultan eşleşmesinden yeni bir diyelim mesela atıyorum Kılıç gibi bir köpek. Kendim yani isim koyduğum yani Kılıç ürettim. İsmini Kılıç koyacağım. Evet ne oluyor ya, bu aşağı gittiler. Abi. Kuş sesini aldılar ya, hayvanlar bir aksiyona başladı. Şu aşağı mı gitsek, çiftliğe mi gitsek, öyle yapalım. Kanas niye gelmiyorsun arabaya? Ben şimdi seni ta oraya kucaklayayım mı oğlum ya? Heh? Hadi gel Kanas. Gel gel. Hadi gel. Gel, tasmaya da alışmadı bak. İfadeyi görüyor musunuz? Azat'ta onun ifadesi. Hadi gel Kanas. Hadi gel Kanas. Ya Kanas kucağıma aldım, eşek kadar oldum, taşıyamıyorum. Arabaya çok var ya.
Aslında her şey harikaydı. Çok güzel tasarladım her şeyi. Yalnız arkadaşlar yardımcım yok. Ee, uzun süredir bu var aklımda. En son anneme dedim ki anne dedim gel senle yapalım. Ya o da telefonla çok haşır neşir değil. Ee, yani yoksa gerçekten harikaydı. Bak mesela Kanas gelmedi, ben arabaya getiriyorum. Kanas alacağım. Arabanın sesini duydular geldiler. Heh, iyi oldu. Paçamı gördünüz mü? Tepkiyi. Aa, dikildi. Azap gel oğlum. Bunun daha iyisini yapacağım biliyor musunuz? Gerçekten size bunun hakikaten ormanda yapacağım. Tam her şeyi hazırlayacağım. İndirir indirmez. Hatta şöyle yapacağım. İndireceğim. Kıs kıs da yapmayacağım. Bir indireceğim. İndikleri esnada açacağım. Bir bakalım ilk önce ne yapacaklar. Sesi duyduklarında. Doğal yani, tamamen gerçekçi olsun diye. Ondan sonra onların koştuğunu göreceğiz. Paça anne damarından geldiği için kurda tepkileri farklı. Ee, orada aslında e, karanlıkta, e, tabii ki annem orada görülmüyor arkadaşlar. Karanlıkta gelen bir kurt sesi. Hatta geldi, yürümeye devam etti. Annem diyor ki bana geldiler diyor. Tabii orada annem fark edemiyorlar. Kurt sesine direkt tepki verdiler. Kanası attık arabaya. Kanası ne kadar güzel görünüyor, gördünüz mü? Zao! Aferin lan Zao'ya. Ya sana aslında Zao kurt testi falan yani sen zaten testin gerçeğiyle geçtin. Sana böyle kurt testleri murt testleri ayıp oluyor, kusura bakma ama Zao kim benim. İşte sen seni de getirdik Zao. Gittin gezdin geldin Zao. Ayı, ayı kürklü Zao. Ayı Zao. Ne yaptınız aşağıda? Nereye gittiniz geldiniz? Arabanın sesini duydunuz hemen geldiniz. Paça. Aslan paçam benim. Koç paça koç. Ha, o esnada azapta şey yapacağım onu. Çok güzel bir şekilde. Aslında bugün de yapmıştım. Ya, aks aksilikler tuttu. Ee, hoparlör çalışmadı. Azap ön koltuğa geçti. A- tam esnada açamadım. Onu çok iyi bir şekilde ayarlayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi gece videomuz da geldi. Günde üç video atmaya çalışıyorum. Gece videomuz da geldi arkadaşlar. Böyle gece güzel bir şey yapacaktık. Aslında oldu hemen yani yüzde otuz otuz beş, yüzde kırk benim düşündüğüm kadar oldu. Daha fazlasını olacaktı.
Hadi Zao, gecelerin yargıcı. Gel Zao hadi. Atlayın. Hadi bakayım. Arabaya da alıştılar. Arabayı seviyorlar. Hadi Zao atla. Hadi Zao gel. Atla gel. Ulan Zao illa tasmandan mı tutayım oğlum, hadi atla. Paça ön koltuğa gitmek istiyorsun biliyorum. Azap sen ön koltuğa geleceksin. Zao çok güzel ya. Zao arabayı seviyor. Hadi Paça atla. Atla atla atla. Hadi. Bak Paça gel lan buraya. Gel lan buraya. Paça lan. Oğlum bak. Ön koltuk yok. Ön koltukta kanas ve azap var bugün. Bak Paça. Atla. Atla atla. Oğlum atla işte. İlla kıçından mı kaldırayım? Eşek herif, kocaman adam oldun. Hiç utanmıyor musun kıçından kaldırtmaya? Heh. Evet. Şöyle onları alalım. Azap Paşa'yı da at, arabaya bin, gel bakayım. Atla. Hadi bakayım. Herkese iyi akşamlar. Bunun daha iyisini yapacağım. Ee, bunu bu şu anda şeydeyiz bu arada. Dağdayız. Çiftliğin üstündeyiz bakın, o yukarıdaki dağdayız. Dağda yaptık. Olur gibi oldu. Tepkilerini fark ettik. E, hatta bunu biraz hemen şey yapmayalım. Birkaç gün uz- uzatalım. Unutsunlar ki şey yapma. Hatta ben şöyle söyleyeyim. E, annemin interneti bir türlü çekmedi. Onun telefonundan direkt hoparlöre bağlanıp kurt sesi açacaktım. E, bağlanmadı. Onun video kaydını açtım. Benim telefondan açtım. Onun ses kaydını aldım. Onu bağlayıp yaptım. Onu bile anlamasınlar diye çok uzağa gittim. O sesi duymasınlar diye. Sonra hoparlöre bağlanmadı. Annem sadece telefona. Ben duymadım. Köpekler duydu gitti. İyi akşamlar. Yarınki videoda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bununla ilgili daha geniş kapsamlı ne yapılabilir? Herkese hayırlı akşamlar.